Kadim Kent İstanbul'un Yok Olan Tarihi adlı dizi haberimizin bugün ikinci bölümündeyiz. TV100 muhabiri Gülnur Saydam ve arkeolog Ömer Faruk Yavaş İstanbul'u gezmeye, tarihimiz için büyük öneme sahip eserlerin son durumunu araştırmaya devam ettiler. Karşılaştıkları manzara söyleyebiliriz, işler acısı. Görüntüler ve bilgiler yok olan değil, yok edilen tarih dedirtiyor.
İstanbul'un asırlık geçmişine sahip tarihi yapıları bugün birçok semtte karşımıza çıkıyor. Söz konusu eserler hem yerli hem de yabancı turistlerin İstanbul'u bu kadar çok sevmesinin de başında geliyor. Ancak bu önemli mirasları korumayı başaramadığımız ortada. Şu anda yaklaşık 140 yıllık tarihi ipek ve dokuma fabrikasının içindeyiz. Tabii olduğumuz alan fabrikanın geriye kalan sadece küçük bir kısmı. Zira baktığımızda duvarları yıkılmış, toprak seviyesi ise yükselmiş durumda.
Buranın yaklaşık 140 yıllık bir geçmişi var. Şu anda günümüzde sadece arkada gözüken bir bacası kalmış durumda ve birkaç tane duvarı kalmış.
Tarihi fabrika 1890 yılında ticaretle uğraşan bir aile tarafından kuruldu. 1929 Büyük Buhranı'nda küçük bir fabrikası olan Halil Bey ve oğlu Fuat Bey tarafından satın alındı. Kısa sürede ülkenin dört bir yanında Halil Ata basması önemli tekstil ürünü haline geldi. Yıllar içinde kuşaktan kuşağa geçen fabrika zamanla sahipleri hakkında başlatılan hukuki süreçler sonrasında kaderine terk edildi.
Şu anda buranın 1939 yılına ait bir haritasını görmekteyiz. Bu haritada 1888 yılında yapılmasına rağmen 50 senedir bu yapılar ayakta. Burada müdürlük binaları var, depolar var. İşte burası fabrikanın büyük alanı, devasa bir alan yani. Sadece şuradaki baca kısmı, şu küçük kırmızı alanda baca oluyor. Şurada da demiryolu hattı geçiyor ve buradaki birkaç duvar kalıntısı kalmış. Yani haritaya baktığımız vakit yani fabrikanın sadece 20'de birlik bir kısmı da günümüze ulaşabilmiş.
Bir kültürden geriye ise işte bu yıkık, perişan duvarlar kaldı.
En kısa sürede buradaki bir çalışma başlatılması gerekiyor belediye ya da Zeytinburnu ya da İBB tarafından. Bu yapıların tekrardan inşa edilmesi ve burada Osmanlı'nın ipek ve dokuma tarihini anlatan bir müze hayata geçirmesi gerekiyor.
Hep merak edilmiştir İstanbul'un tam orta noktası neresidir diye. Aslında yeri de simgesi de belli. Şu anda İstanbul'un tam orta noktasından yürüyorum. Bunu ben değil, Evliya Çelebi meşhur seyahatnamesinde söylüyor. Öyle ki bu tarihi korunmaya muhtaç taş da bu bilginin en önemli simgesi. Ancak günümüzde yanından geçen binlerce insan Bu tarihi detayı bilmiyor.
Ya, okul yolumun üzerinde olduğu için hani sürekli görüyorum ama çok da bir durup okumadım açıkçası.
Burası İstanbul'un orta noktası.
Hı hı.
Tam ortası. Biliyor muydunuz?
Bilmiyordum. Yani hep görüyorum da hiç de durup ilgilenmedim gerçekten.
Dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman, oğlu Şehzade Mehmet için Mimar Sinan'dan bir cami yapmasını ve bu mabedin İstanbul'un tam orta noktasında olmasını emreder. O yıllarda İstanbul sadece sur içinden oluştuğu için şehrin ölçülebilir fiziki bir gövdesi mevcuttur. Mimarbaşı Sinan da ince ince hesap yapar ve tam ortasını bulur, camiyi inşa eder. En sonunda da parlak yeşil granit silindirik bir sütunu diker. Bu sütun aynı zamanda kıble yönünü işaret eder.
Mısır pudinginden yapılmış bir taşın önündeyiz. Bu İstanbul'da birkaç yerde daha var. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde bu taş. Bu taş şu anda ne durumda onu söyleyeyim. Maalesef kaldırıma gömülmüş durumda. Normalde bu taş daha yüksek olması lazım. Ayrıca daha önceden dönüyormuş bu taş. Maalesef bu kaldırımı yaptığımız için bu taşın artık o özelliğini kaybetmiş durumda.
Evliya Çelebi meşhur seyahatnamesinde İstanbul'un orta noktasından bahsediyor. Ancak yeşil granit taş bugün zamana direniyor.
Ayrıca taşın üstünde bazı çatlaklar var. Gördüğünüz üzere kamerada da çok net bir şekilde gözüküyor. Bu çatlakların daha fazla çatlamadan önce restore edilmesi lazım. Ayrıca bu noktanın kırılmaz bir camla koruma altına alınması lazım. Çünkü etraftan bir sürü insan geçiyor ve buranın tarihi önemini bilmeyenler buraya zarar verebilirler. Ayrıca bu ya başta İstanbul olmak üzere çoğu insan tarafından bilinmeyen bir yer. Hatta haritalarda bile çıkmıyor. Buranın daha fazla tanıtımının yapılması lazım. Turistlerin bu noktaya getirilmesi, anlatılması lazım.